Üç boyutlu sanal gerçeklik gözlüklerini duymuşsunuzdur. Hatta pek çoğunuz kullanmış da olabilirsiniz. Onu taktığınızda etrafınızda olup biteni göremiyorsunuz ama sanki başka bir yerde yaşıyormuşçasına kafanızı ne tarafa çevirirseniz çevirin, gözlüğün size gösterdiği dijital düzlemde sanki farklı bir alem varmışçasına o sanal dünyanın içinde gezinip hatta daha gelişmiş şekliyle tüm vücudunuzun aksiyonlarına göre o alemde de bir karşılık görüyorsunuz. Sanki gerçekmiş gibi gerçek olmayan bir dünya gözlemliyorsunuz. İşte Metaverse bunun daha gelişmiş, hatta gerçek dünyayla adeta birebir özdeşleşmiş hali. Daha doğrusu öyle bir dünya oluşturmak için kolları sıvadı küreselciler. Metaverse, universe yani İngilizce evren kelimesinin bir bölümüyle meta yani öte kelimelerinin birleşiminden oluşuyor. Öte evren anlamına geliyor Metaverse. Sanal gerçekliklerin bir araya toplanarak sanal ama gerçekmiş gibi sürekli içinde yaşayabileceğimiz bir kainat yalanı ortaya çıkarmayı hedefliyorlar. Tabii bunun sonucu da bu evreni yönetenlerin tam anlamıyla bu evrenin tanrısı olabileceği bir ortam anlamına gelecek eğer böyle bir kainata her şeyi taşımayı kabul ederseniz. 5,5 milyon takipçisi olan ve özellikle bu konuları gençlere özendirmek için çalıştığını düşündüğüm Barış Özcan, aslında küreselcilerin insanları bu evrenin içine itmek için nasıl çalıştıklarına dair de tüyolar vermiş oluyor anlattıklarıyla. Bir taraftan kendisi de özendirirken tabii. Şu an insanların ve özellikle köşeyi dönmek için bekleyen bazı gençlerin, hatta bir kısım Z kuşağının en çok ilgisini çekecek bir şekilde astronomik bir fiyatla satın alınan NFT resminden ve bu tür bir paralel evrende müze inşa ederek orada sergileyeceklerinden bahsediyor. İnsanları bu evrene cezbetmek için gerçek mimarlarla yaptırıldığından bu müzenin konserler verileceğinden vesaire vesaire bahsediyor. Yani insanları oraya çekmek ve cazip hale getirmek için her şey düşünülmüş. Oysa insanlığın içine tıkıldığı ve orada insanlar oyalanırken ellerindeki her şeyin alındığı sahte bir dünya olacak Metaverse. Bünyenizi sağlıksızlaştıracak. Dört duvar arasına bile değil, küçük bir kutuya hapsolmanızı sağlayacak. Sahte bir cennet vaat ediyorlar. Müthiş yenilik reklamı ve aldatmacasıyla.
Arkadaşlarınızla vakit geçirebileceğiniz, seyahat edebileceğiniz, alışveriş yapabileceğiniz ve çalışabileceğiniz bir ortam diyor Barış Özcan. Peki bu noktada şunu sormak isterim. Gerçekten seyahat edebilecekken, havayı koklayıp çiçeklere dokunabilecekken, arkadaşlarımla tokalaşıp denizde yüzerken suyun ısısını tüm vücudumda gerçekten, bunun altını çizmek istiyorum, gerçekten hissedebilecekken neden bütün bunların sanal bir kutunun içinden yapayım? Üstelik de gerçek olmadan. İşte bu noktada Z kuşağı dedikleri kuşağa gözlerini dikiyorlar. Çünkü zavallı çocuklarımızı küçük yaştan itibaren bu dijital yalan kutularının başına hapsetmeyi başardılar. Bir de malum salgın süreciyle insanları evlerine hapsederek bunu pekiştirdiler. Şimdi de tamamen o kutuların içine girin ve hiç çıkmayın. Size biz o kutularda masallar anlatırken gerçek dünyayı da farkında olmadan her istediğimizi yapacak şekilde kendimiz ele geçiririz diyorlar. Ve biliyorsunuz bizim ülkemizde dahil olmak üzere Bill Gates tüm dünyada artık toprak ağası oldu adeta. Her yerden topraklar satın alıyor. Bizleri bu kutulara hapsederken kendileri gerçek dünyanın efendisi oluyorlar. Tabii bu Metaverse'ün de efendisi olacaklar. Antiparantez, onu da belirteyim. Hatta bunu daha kolay yapabilecekler. Bu dijital kutulara hapsolduğunuzda yine vücudunuz yemek yemek isteyecek, suya ihtiyaç duyacaksınız. Ama gerçek dünyanın kralları size verirlerse belki de çöp gibi ya da hap gibi şeylerle yetineceksiniz. Sahte dünya Metaverse'de ise gerçek hayatta çöp gibi bir evde yaşarken ve ölmeyecek kadar en azından bir şeylerle yetinirken sizi uyuttukları dünyada, gerçek olmayan alemde sanki daha iyi bir yerde yaşıyormuşçasına aldatılacaksınız. Eğer her şeyinizi böyle bir düzene taşımayı kabul ederseniz tabii ki de. Ready Player One isimli filmi seyretmenizi tavsiye ediyorum. Tabii bunu seyrettiğinizde bu konuyu tahayyül edebilmeniz açısından çokça açıklayıcı olacaktır aslında. İlginç bir film dahi olsa gerçekten insanların yaşadıkları gerçek evler çöp gibiydi arkadaşlar. Ancak sanal hayatlarında çok daha farklı yerlerde konumlandırmışlardı kendilerini. Facebook'un sahibi Zuckerberg yılda 5 milyar dolar harcayarak ve çalışanlarının %20'sini bu işe adayarak bu sanal yalan evrenini kurmak için kolları sıvadığını açıkladı bile. Bunu çok güzel bir yenilik ve müthiş bir gelişme gibi sunuyorlar insanlara. Ve insanları bu evreni özendirip içine sürüklemeye çalışıyorlar. Üstelik de Barış Özcan gibilerin dilinden.
Yıllar önce yayımlanan Illuminati kartlarından biri vardı. Çok iyi hatırlıyorum. The Magician kartın ya da Magician, Magician da diyebiliriz. Şimdi bu gördüğünüz gibi insanlar fabrikadan çıkar gibi bir gözlüğe bağlı burada bu şekilde çıkıyorlar ve at gözlüğü gibi sanal gerçeklik gözlüklerini takmışlar. Burada herkes bu şekilde yaşıyor. Yaşamına bu şekilde devam ediyor. Evet, 1992 yılında Illuminati kartlarını bastıranlar bilemiyoruz ne kadar zaman önce insanlığın geleceği için böyle bir hedef koymuşlardı. Bakın o yıllarda daha doğru dürüst bu şu anki kullandığımız internet bile çok yoğun bir şekilde kullanılmazken bu kartları bastırmışlar arkadaşlar. Bu kartı ilk gördüğümde dedim ki Allah Allah, nasıl olacak? Böyle bir şey insanlar hiç kabul eder mi? İnsanları birkaç saat oyun oynarken dijital evrende tutabilirsiniz ama sürekli olarak oraya bağlı yaşamayı insanlar kabul etmezler. Bunu nasıl yapacaklar diye düşünmüştüm. Bugünlerde maalesef görmeye başladık neleri planladıklarını. YouTube'daki bazı anlatımlara ise şaşırıyorum. Bu kadar tehlikeli olabilecek bir gelişme sanki o yanlış şekliyle heveslendirirmiş gibi anlatılmış. Üstelik de bu tür tehlikelere dikkat çeken bazıları tarafından. Elbette bilimsel ve teknolojik gelişme taraftarıyım ben de. Ama amaç insana hizmet olmalıdır. İnsanı köleleştirme değil. Dünyayı değiştireceğini söylemiş bir YouTuber üstelik de bütün davranışlarımızın değişeceğinden bahsetmiş. Evet, öyle bir potansiyel var ama bunu insana faydalı bir şekle dönüştürmek ya da bunun yollarını göstermek gerekmez mi? Neden bundan bahsetmiyorlar acaba? Gerçekten çokça merak ediyorum. Böyle bir evren elbette ki insanların dahil olmak istemediği bir durumda varlığını devam ettiremez. Yani buraya insanların gelmek istemesi gerekir. Görüyorum ki insanları buna çok çok özendirecekler ve tıpkı oyunlardan zevk aldığı gibi insanoğlu bu dijital oyunlardan zevk aldığı gibi bu evrenden de çok zevk alacak. Böyle bir durumda yapılması gereken bu evrenin etiğini ve vücuda zarar vermeden oluşturulmasını sağlayabilmek için gerekli çalışmaları yapmaktır. İnsanları bu konuda bilinçlendirmek, çocuklarımızı özellikle ve okullarımızda çocuklarımız pek çok gereksiz bilgiyi değil, bu tasarlanan dijital oyunlar, evrenler, metaverse hakkında faydalı olabilecek ve tehlikeli olabilecek yönlerini anlatıp gerçek hayattan da asla el çekmemeleri gerektiğini öğretmek ve dahası Metaverse'ün kurulması aşamasında tekel oluşturabilecek güçlere engel olunması konusunda işbirliği yapılmasını sağlamak gerekiyor. Aksi halde tüm insanlığın her şeyini taşıdığı bu evrenin yöneticileri adeta kendileri yeni haşa tanrılar gibi kendilerini görüp bugün YouTube, Facebook gibi mecralara etki edemeyen devletler ve vatandaşları gibi yarın da Metaverse üzerinde yaptığınız her şeyi bir anda ortadan kaldırıp yok edebilecek, sansürleyebilecek veya her istediğini yapabilecek bir güce sahip olabilecek arkadaşlar. Bu tekelleşmeye hem devletlerin hem de biz vatandaşların karşı çıkması gerekiyor. Ve bunu dağıtık bir taban mı olur artık nasıl olursa tek bir kişinin istediği gibi yönlendiremeyeceği bir ortam olarak hazırlatılması gerekiyor. Belirtmiştim, Facebook'un kurucusu Zuckerberg şu anda bu evreni oluşturmak için kolları sıvadı. Yani Facebook'ta istediğini kapatabilen bir, istediğini sansürleyebilen bir kişiden bahsediyoruz ya da arkasındaki güçlerden. Metaverse'ü de bu hale getirdiklerini düşünün. Her şeyinizi bir günde bir anda onların bir el şıklatmasıyla kaybedebileceksiniz. Evet, bir de maalesef şu açıdan bakın. Metaverse dünyasını Elon Musk'ın Neuralink projesiyle birleştirin ve hayal edin. Sinir sisteminizle bağlandığınız bir Metaverse evreni sizi ne yapar? Lütfen bunu da yorumlara yazın. Bu bilgilerin de daha fazla kişiye ulaşması için kanalıma abone olup paylaşım yapmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda inşallah tekrar görüşmek üzere.